Kaybedeceğiz ya. Ulan Ronaldo. Erkek. Bir de sıfır. Olsun. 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 iki. ikide de babayı aldık. dörtte sıfır abi. Zaten altı bu. altıda sıfır. Allah. Merhabalar. Hepiniz şoti Game'e hoş geldiniz. Harika bir videoyla karşınızdayım ama her şeyden önce hemen bu videoya like atıp bize abone olarak destek olmayı unutmayın. Çılgınlık yapacağız. Büyük bir çılgınlık yapacağız bu videoda. Şöyle diyeyim, hani hepiniz bekliyordunuz ya benden abi şu yüz on dokuz genlik adamı alacağız ki ben bunları açmamışım. Bak bunları hep unutuyorum. Unutunca ondan sonra patlıyorum. Patlayınca da mahvoluyorum. Geçen zaten yüz on beşi ana hesabı alamadım. Gerçi Mitoma, Kutama, Otama, Butama, Orama Koma, Burama Koma geldi.
Ya anam.
Evet şunu da açalım hemen hızlı hızlı. Neyse ben şimdi muhabbete gelelim. Ne yapacağız? yüz on altı gen oyuncu veriyor bu arada oyun. Şimdi kurucular etkinliğinde ben size dedim ki abi bu ikinci hesapla üç bin beş yüz puanımız var. Buradan gideceğiz. Madison'u alacağız. yüz on dokuz gen canavar gibi bir topçu. Onun haricinde oyun bize buradan da yüz on beş gen bir tane de adam veriyor. Zaten adamları görüyorsunuz. Yani baya baya güzel adamlar falan var. Ya benim takımıma inanılmaz uyar. Yani hem yüz on beş gen hem yüz on dokuz gen adamı alabiliyoruz. üç bin işte event puanına. Ama tabii ki de çoğunuz almaktan yana ama ben bunu almaktan <laughs> yana değilim abi. Roberto'yu alsam, Firmino'yu alsam Firmino'da bize bir şey olmayacak. Çünkü bende bin sekiz yüz doksan tane şey var. Santrafor var. Bu da zaten yüz on dört gen oyuncu veriyor. Abi şöyle bir muhabbet var. Çılgınlık yapacağım ya. Benim yaptığımı sen yapma. Sakın yapma, batarsın. Ben batacağım. Ya da batmayabilirim. Belki de çıkabilirim. Abi ben bu adamı şu an Ronaldo veriyor. Van Dijk veriyor. İşte Chiesa veriyor. Pumsa'yı veriyor. Ne veriyorsa veriyorsa bu oyuncu oyunculardan birini veriyor. Abi bunu atacağım ya. Bunların hepsini burada harcayacağım. Ve ne kaybettiğimi hep birlikte göreceğiz. Yani baya baya güzel şey. <laughs> Kaybedeceğiz ya. Abi buraya da geliyorum. Oha yüz on üçgen bir tane oyuncu varmış. Dur şu yüz on üçgeni alayım. Biliyorsunuz ben bunu almadım abi. Henry'i Henry'i almadım. Ama şuradan şu yüz on üçgen oyuncuyu merak ettiğim için sizlerle birlikte bir açalım. Hoppala yavrum yaz geldi. Sol bek. Mierna.
Hernandez. Abi para etmiyor ya. Ya para eder de satılamıyor. Neyse onu şeyde filan. Oğlum takıldı ya, lanet olsun ya. Güncelleme geldi U B S'e ve ekran kartını da güncelledik. Şimdi görüyorsunuz böyle problemler yaşıyoruz. Hernandez'i aldık, olay bitti abi. Neyse ben ne anlatıyordum lan? Başka bir şey yapıyordum. Evet şu an <laughs> ne yapıyordun sen şoti? Neyse abi hiç uğraşmayalım. Hemen gidelim. Videonun bokunu çıkarmadan. Hemen gidelim. Abi şu kuruculardan şu Ronaldo'yu artık bu takıma getirelim ya. Ulan Ronaldo! Gel lan bu takıma. yüz sekiz. Abi çok açacağız. Oo, Messi de veriyor erkek. Bir bir açalım abi. Hemen başlıyoruz. bir. bir de sıfır. Olsun. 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 bir de sıfır olsun. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. yüz sekizlik adam verdi. Bari birazcık yukarıdan ver be. yüz sekiz zaten garanti. iki. iki. ikide de babayı aldık. yüz on vay. Tamam yavaş yavaş. Şimdi yüz on bir, yüz on iki diye gideceğiz. yüz on iki geliyor.
Ya anam.
Bok. O yüz on yine yine geldi. Şimdi yüz on iki geliyor. Dördüncü bu. Dörtte sıfır abi. Zaten onda bir yapsak bizim için bence yerindedir yani. Dörtte birdense onda bir.
Merak ettim, size ne çıktı?
Bence. Beş. Baba Fingo. Hızlı hızlı açıyorum, hiç şey yapmıyorum yani. Bekletmeyeceğim sizi. Baba Fingo Beşenko. altı bu. altıda sıfır. Yanlış saymadıysam altıydı galiba. Değil mi? Ben öyle saydım ama bilemiyorum ama yüz on bir geldi. En azından bunu takasta falan kullanabiliriz. Yani e, kulüp puanı mı ne veriyordu? Hayır lan, yanlışlıkla geçen zaten attık buraya bir tane. Bir daha da atmak istemiyorum. Yapma be arkadaşım.
Seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler.
Yapma. Oğlum yedide sıfır. Evet çok cimri oldun ha. Birdenbire şöyle bir sanki bu üç bin puanı boşuna toplamış gibi bir hal içindeyim. Oğlum üç bin var lan. Kardeş hayırdır? Kardeş. Adam vermeyecek mi lan bize bir şey? Anası Anasını seveyim.
Tövbe de abi.
Yetenek avı verdi. İyi bir... Hayır ya, hep oraya git. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün işimiz var. Bu güncelleme artık kendine gelene kadar biz burada böyle bir takılacağız. Şey yapacağız. Lan da zaten her bok kötü gidiyor be. Her şey kötü gidiyor. Aç bari şuradan düzgün bir şey ver bize ya.
Abi yol mol yok.
Sevdiğin kız başkasına var mı?
Yok ya, ben kafaya koydum. Batacağım ya. Ağır batacağım. Şöyle üçlü deniyorum bak. Ağır batmak istiyorum. Ağır batacağım. Üç atacağım lan. İşte bu üç tuttu. Van Dijk deme. Van Dijk deme. Değil mi?
Dayanabilirsen.
<laughs> Allah kahretsin. Hayda, böyle fake'in içine edeyim ben. Böyle fake mi olur? Hayvan. Hayvan.
Bu böyle gitmez. Böyle olmaz arkadaş ya.
Aa, ana fake'ini. Of of of, böyle fake mi atılır be? Bu, bu ne? Allah, fake'e bakar mısın ya? Yalnız bak, onun yanında Sigma, işte Vestel, sen, Poki, Bukiyama da vermiş. Abi böyle fake ben görmedim ya. Abi şunu verdi zannettim. Bak önce oyuncu yani, buraya da koymuş bunun gözümün önüne. İnanılır gibi değil. Şaka gibi ya. Ay, çok uzun zamandır böyle fake yemedim ben ha. Şöyle bir üç tane daha açıyoruz. Bu sefer VANDİJK. Evet, bu sefer babayı aldık. Evet. Güzel bir Baba Fingo. Geçen üçlü çok iyiydi ama. Bir üçlü daha. İşte bu sefer oldu.
Vesaire vesaire bla bla okey.
Finlandiya. Santrafor. Hiç sevmem bu santraforları.
Homie, şu
Okey. Ne işin var lan burada?
üstümdekileri çıkartmadan.
Hadi lan git. Allah Allah. Neyse, bir atraksiyon yaptırdı bize ya. Atraksiyon yaptı. Abi VANDİJK. Hala ben Van Dijk'ın içinden şeyinden çıkamadım ha. Hoppa. Oğlum çok iyi oldu şimdi bu iş. Aynısı mı? Ya git lanet olası oyun. Değil lan bu aynısı. Aynısı be. Ya oyun saçmalıyorsun ha. Bunun arda arda çıkma ihtimali ne ya o kadar kartın arasında ya. Ay saçmaladın ama ya. Vallahi saçmaladın ama ya. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşım ya? Of! Abi çok şanslandım. Belçika. Stoper. Fazla da fazla da gaz, fazla gaza gelmemek çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Şöyle bir daha atalım.
Yok, yol yok. Yol yok. Şunları da kullanacağım abi. Takasta kullanacağım bunları ha. Yok ya, yine yine koptuk abi. Kusura bakmayın, bu video böyle oldu artık. İşte bu kopmanın hatırına bizi sevindir. İrlanda mı? Sol mu? Nasıl bir bayrak lan bu? Bamba! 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 Geldi. Bamba'nın yanında bir sürü adam geldi. Şimdi bir takasa bir gideyim hemen. Abi şu çıkardığım adamları bir takaslara bir koyalım abi. Dur önce bakalım satılabilir adam var mıymış elimizde. Şöyle satılabilir varsa hemen, evet satılabilir bir tane çıktı. Hemen otuza alalım. Başka satılabilir var. Allah Allah, bunlar satılabilir mi lan? Aferin lan size. yüz on üçleri çatır çatır satıyorum. Başka da yokmuş. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Ee, hemen buradan şunları bir hızlı hızlı ekleyelim. Hiç bakmayalım. Önemli olan buradan bizim takası yakalamamız. altı gün sonra yenilenecek mi zaten? Yani buradan mümkün olduğunca yüksek. Abi yüz on dokuz gen adamı kaçırdım ve karşılığında hiçbir şey almadım ya. Ya bir tek VANDİJK vardı. Van Dijk'ı da bana nasıl ver, vermedi gördünüz yani. İnanılır gibi değil ya. Şaka yapıyorsun sen galiba. Bak Puki'den iki tane verdi bana ya. Lan bu Puki'den iki tane ne veriyorsun kardeşim sen bize ya? Neden iki tane veriyorsun? Abi şunları hala bak, hala Puki koya koya gitmedi. on, dokuz, on tane oldu. Bunu da ekledim. Zaten ekle ekle bitmiyor. Gerçi yirmi tane var. üç yüz tane anca çıkar. Hernandez'i ekle gitsin yani. Ne yapacağım Hernandez'i? Başka? Bu kimmiş? Ekle abi. Daha çok adam gelecek bize. Başka da adam kalmadı. Başka da adam kalmadı bu. Arkadaşlar ben videoyu burada ilk bölüm olarak olduğunu düşünün. Sonlandırıyorum. Çünkü görüyorsunuz takılıyor, kesiliyor. Videonun çöpe gitmesini istemiyorum. Ee, o yüzden bu videoya like atın. Destekleyin. Hemen yarın şu kalanları harcayalım burada. Ben de o zamana kadar muhtemelen bu yaşadığım sorunu çözmek, çözmüş olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.